Meclis T V'nin yayın saatleri de azaltılınca muhalefetin bir e, sıkıntısı da o. Yani o görüntüler işte yayınlanmıyor, halk göremiyor.
Melek Hanım,
Dolayısıyla hangi kareyi gördüysek ona göre yorum yapıyoruz. Bir dakika sözümü şey yapayım. Şimdi e, iki gün önceki olayda da kavga yok diyorsunuz ama e, Tanal'la A K P'li bir vekilin işte yumruk yumruğa birbirine girdiği, araya girdikleri söyleniyor. Daha öncesinden yine böyle bir meclis karışmıştı. Açıkçası şimdi beş ayda oldukça gergin bir meclis görüyoruz. Evet, çalışma saatleriniz çok fazla, yoruluyorsunuz.
doğru.
E, işte kışkırtıcı sözler de gelince ister, ister istemez bir şeyler oluyor. E şimdi iki bin bir yılında yaşanan da bir e, olay var, acı bir olay var. E, hayatını kaybeden bir
Doğru. Fevzi
Merhum
vekilimiz var.
Şahanlıoğlu.
Yani açıkçası beş ayda bu duruma geldiysek e, gelecek dönemde neler olabilir diye de korkuyoruz.
Şihanlıoğlu'nun vefat
E, bunun önü nasıl?
dönemi nasıl tamamlayacak diye de bir kaygı var.
Evet,
Şimdi bakın iki hadise çok önemli. Biri Salim Uslu'nun kürsü işgal eden milletvekilini oradan almak için yaptığı görev gereği yaptığı hareket. İki görüntü var biliyorsunuz. Milletvekili olduktan sonra her şey hak değil. Kanunsuzluk bizim hakkımız değil. En çok kanunlara riayet etmesi gereken kişiler biziz, milletvekilleriyiz. Çünkü yasa yapma bizim görevimiz. Bakın bir görüntü vardı. Bir milletvekili bir polise tokat atma eyleminde bulunuyordu. Hepimizin yüreğini yaraladı.
B D P'li bir vekil.
Hepimizin yüreğini yaraladı. Açıkçası çoğumuz şunu demiş olabiliriz. Niye polis memuru komiser ona gerekli tepkiyi göstermedi diyen çok vatandaşımız olmuştur. Görev başındaki bir memura kim olursa olsun hiç kimse görevini yaparken engel olma hakkına sahip değildir. Salim Uslu'nun yaptığı iş oydu. Görevini yapıyordu. Dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı iş işgal idi. B D P'li milletvekilinin görevli polis memuruna komisere yaptığı tavrın benzeriydi. Şimdi aslında orada yapılması gereken, bizim milletvekilimiz beş saat sabırla beklediler. Biz gittik. İzleyen arkadaşlarımıza sorabilirsiniz. Sakın arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'ne laf atmayacaksınız. Onlarla ilgili bir noktaya gitmeyeceksiniz. Sıralardan, koltuklarınızdan kalkmayacaksınız. Tahriklere kapılmayacaksınız. Cumhuriyet Halk Partisi iki bin biri yaşatmak istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi altmış üçü yaşatmak istiyor. Cumhuriyet Halk Partisi yirmi yedi Mayıs on iki Eylül'ü yaşatmak istiyor diye arkadaşlarımızı uyardık. beş saatlik bir gerilim vardı. Dün niye kapattık Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni biliyor musunuz? Çünkü açıkçası Cumhuriyet Halk Partili milletvekillerinin bir gün önceki yaptıkları taşkınlıklarla bizim milletvekili arkadaşlarımızın gerilimlerinin devam etmesinden dolayı kontrolden çıkabilir anlamında.
Yani ortalık durulsun diye yaptım.
Açıkçası iktidar sorumluluğu içerisinde. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek hedefi yirmi altı Şubat tarihinde kurultay. O kurultayda kim ne pay koparabilirim, kim nasıl meşhur olabilirim hesabında, hevesinde, onların hesaplarına, heveslerine fırsat vermemek için, iki bin birdeki hadiseyi yaşatmamak için, on iki Eylül'leri, yirmi yedi Mayıs'lara, on iki Mart'lara, yirmi sekiz Şubat'lara davetiye yapmamak için açıkçası bir arkadaşlarımızla
Yani iktidara saldırmak, oy kazanmak demek mi?
Bu evet. Bu biraz isterseniz bu
yani yazık, inanın üzülüyorum.
Sayın Elitaş.
Açıkçası tekrar bunu herhalde kapatacak mıyız?
Evet, bu konu bir cümleyle.
Açıkçası şunu söylüyorum. Bakınız, biz muhalefetin sesini kısmıyoruz. Muhalefete her gün iki saat daha fazla konuşma hakkı veriyoruz. Günlük çalışma saatini dörtten altıya çıkarıyoruz. Haftalık çalışma saatini on ikiden on sekize çıkarıyoruz. Ha muhalefet bizi çok yoruyorsunuz diye böyle bir ifade yapıyorsa, bize angarya yüklüyorsunuz diyorsa açıkça söylesin, çalışma saatleri aynı kalsın desin, ona göre değerlendirin.
Uzlaşma sağlanamazsa geri çekilir mi son
Evet, biraz
Bakın, uzlaşmak için dün bir konuşma yaptım.
olarak?
Anlaşmamızın dışında da bir konuşma yaptılar. Biz bunu ertelemedik. Açıkça bu meclis başkanlığının arka odasında yaptığımız toplantıda dedik ki bu bir erteleme değildir. En yakın zamanda uzlaşmak için bütün gayreti göstermek üzere bugün ara veriyoruz dedik. Ama maalesef açıkçası bir siyasi parti adına açıklama yapan birisi erteleme diye ifade etti. Özellikle erteleme sözünü kullanmadık. Bu bir erteleme değildir. Uzlaşmak için azami gayret göstereceğiz. Nedir mesele? Bir madde üzerinde, on dokuzuncu madde üzerinde. Yani grup önerilerle ilgili durumda anlaşamadık dediler. Uzlaşmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Ama uzlaşmıyorlarsa o zaman biz yolumuza devam edeceğiz.
biz de burada bir uzlaşmaya varalım isterseniz.
Çünkü uzlaşmamazlık tavrı, uzlaşmamazlık tavrına kusura bakmasınlar. Biz e, meydan vermeyiz. Uzlaşmak için gayret göstereceğiz dedik. Uzlaşmak için çalışacağız. Önümüzdeki hafta grup başkan vekili arkadaşlarımız bir araya gelecekler. Konuyu tartışacaklar. Uzlaşabildikleri noktaya kadar götürecekler. Uzlaşamazlarsa zaten e, artık e, gündem devam edecek.
Evet, bu konu zannediyorum iyice anlaşıldı. Ee, M İ T yöneticiler,
Ama demokratik kurallar konusunda en azından uzlaşmamız şart.
evet.
İşgal konusunda uzlaşmamız şart. Kürsüyü kimseye işgal ettirmeyiz.